Hangi kutuda kaç tane ne var yazalım arkadaşlar. Şuraya bak, şuradan battaniye yazın. Paylaşsın ya. Enişte paketlendi. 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 Bak şu arkadaş yardımcı, arabada malzeme varmış.
Beyefendiye de yardımcı olun arkadaşlar. Tamam, bekle. İlk etapta kabul etmiyoruz.
İkinci ay yaşını almayacakmışız.
Bilginiz olsun. Talimat o şekilde. Yani e, tamamen sıfır ürünler e, gönderilecek ona göre. Ama yine de siz ilk etapta gelenleri koyun.
Tamam.
Tamam. Buna imkanı yok. Tamam, peki. Orada ürünlerin ne anlam ifade ettiği. Ülkemizin başı sağ olsun. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tabi bölgeye intikal eden AFAD dahil tüm kurtarma ekiplerine Allah'ım güç kuvvet versin. Aynı zamanda yardım bekleyen kardeşlerimize de bir anca bir an önce ulaşmalarına Mevlam vesile kılsın inşallah diyorum. Allah'ım işlerini kolaylasın, güç kuvvet versin diyorum. Bugün birlik zamanı, beraberce yaraları sarma zamanı diyoruz. Biz de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hemşerilerimin ve şahsım adında Ünye Belediyesi olarak bizler de hemen burada bir organize olarak o bölgenin ihtiyacı olabilecek türden battaniyedir, kışlık yiyecek malzemeleridir, yiyecek gibi malzemeleri, çocuk bezi ve normal yetişkinler için kullanılabilecek bez türünden olan ihtiyaçların giderilmesi için bir an önce kendimiz zaten organize olarak bu hazırlıklara başladık. Hemşerilerimizden de uygun görüp yardım etmek isteyenlerin Ünye Belediye'mizin belediye binasının önündeki bulunduğu bu alana yardım malzemelerini getirerek biz de Büyükşehir Belediye'mizle koordine içerisinde bunların deprem bölgesine ulaştırılması için çalışmalarımıza başladık. İnşallah e, dileğim odur ki en az sayıda kardeşlerimizin vefatıyla sonuçlanır ve bunları da bir an önce ülke olarak geçmişteki gibi yaralarımızı sarmanın gayreti içerisinde oluruz diyorum. Tekrar başımız sağ olsun.